Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba sabotaj sevenler. Bugün sizlerle birlikte sabotaja kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu tarz videonun devamlı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın ve hemencecik oyunumuza geçelim. Elimizde bir adet A K'miz ve yanımızda bir adet Glock'umuz var. Glock mudur nedir ne? <laughs> Oyun yeni başlamadı bu arada. Bir oda bulup direkt ona girdim. Vah, sen de öl bakayım. Aferin sana oğlum. Aferin sana oğlum. Gel bakayım. Oo. Yazık sana, yazık sana. Gel. Oğlum nereden vuruyorsunuz lan? Hayda. Böyle ölüm olmaz ya. Yemin ediyorum var ya. Beğenin videoyu, beğenin. Dur dur, buradan sıkmak çok tehlikeli. Orada sniper var. Orada sniper var. Ve bıçağımız var. Bıçağı söylemeyi unuttum. Dur şuradan hemencik gizli gizli gidersem hiç kimsenin haberi olmaz, değil mi? Bak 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 bak. Kurnaza bak, bomba atıyor. Kurnaza bak. Biz yer miyiz oğlum? Manyak ya. Bak bak, A V M ile bizimkileri indiriyor. Geri zekalı. Geri zekalı. Oradan biri daha sıkıyor. Gel bakayım babana. Oo, ölmüş o. O yeni doğanlar sıkıntılı oluyor. Hadi be, hadi be. Kaç killimiz varmış? altı kill iki ölüm. Çok kötü. Acayip kötü bir şey ya. Bak bak bak. Aa lan, onu adam sandım lan. Biz karşı taraftaki adamlardan sandım. Ben base'lerine sızmak istiyorum. Ha? Olmaz mı? Olur. Güzel olur. Boş ver onu, boş ver onu. Bak bak, kurnazlara bak, kurnazlara bak. iki kill, iki kill. Oo, bizim yukarıda da adam varmış. Oğlum bana niye geliyorsun? Yukarıda adam var. Koş, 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 koş. Aferin sana. <laughs> Öldü. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkamda büyük bir katliam var gençler. Bir şey söyleyeyim mi? Buradan ben üç kill alır mıyım? Aldım, helal bana. Helal bana. Arkam. Şerefsizin evladı. Şerefsizin evladı. Hemen base'lerine bir daha sızacağım. Çok güzel kill aldık oradan. Çok güzel kill dedim de orada adam var, bana sıkacak. Gördü beni kafamı. Benim kafamı gördü. Şuradan böyle sızar mıyım? Evet, çok güzel oldu bu. Yukarıda bir adam var, ona indirmeye gideyim. Hadi bakayım. Lan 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 lan. Oo. Buradan da adam gelecek. Öldük mü? Aa. Görmediler enayiler. <laughs> BerkeCanGG olmak bunu gerektirir dostum.
Oğlum önümden çık, önümden. Killerimin hepsini çalıyor bak. Bak biri daha öldü. Biri daha öldü, tamam. Kaç killimiz var? on beş. Çok kötü bir kill sayısı. Hadi be. A V M ile mi vurdu? O ne vurdu? Ananı yiyeyim. Tabancayla vurmuş. O tabancanın ismini bilmiyorum. Altı patlar da herhalde. Fortnite'da öyle bir şeydi ama. Buradan atlamamın sebebi çok daha hızlı gidiyorum arkadaşlar. Sizi bekletmeden hızlı hızlı gidiyorum. Gençler. Bir daha base'e sızayım. Base'e mi sızayım? Nereye sızayım? Buraya sızayım mı? O ne yaptı lan bize? Fantezi uyguladı bize genç. Bak herkes buradan atlıyor. Gençlerim benim be. Askerlerim benim be. Durun bir size mesaj vereyim. Neymiş? Dur. Z'ye gel. Beni takip edin. Siz de beni takip edin gençler. İzleyenler. Orada. Orada. Buradan gidersek. Şuradan. Oo. Adamın kafası gözümün önünde patladı lan. Evet, güzel. Güzel oranda kill alıyoruz gençler. Birini daha öldürdük. Eyvallah. Şey neydi lan bu oyun ismi? Sabotaj yöneticileri. Aa, öl, öl, öleceğim diye o kadar korktum ki yemin ediyorum altıma sıçtım, altıma. Bak buraya geçersem. Ne oldu lan? Hemen bir oyun daha giriyorum, dur. Bir, zevkliymiş bu, bir oyun daha giriyorum. Bak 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 bak. Oha oha. Sen Terminator müsün mübarek? Adam ölmüyor lan. Buradan girersek çok sağlıklı olacak bak. Adam ölmüyor anasını satayım. Neyse dur, neyse dur. Yine base'lerine gireceğim. Oğlum adamların base'lerine girmek çok şey lan. Böyle hoş. İnsanı rahat ettiriyor. Buradan adam çıkacak yüzde yüz. Yok lan, çıkmadı. <laughs> Bak burada A, A yedi ve neymiş bunun ismi? L seksen beş A ikiymiş pardon arkadaşlar. Ben A yirmi beş mi öyle bir şey demiştim. Erzurumlu olanlar bilir be. yirmi beş. Bütün şifrelerin sonunda yirmi beş koyarız. Bu arada Erzurumlu. Bak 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 bak. Küçük kafanı gördüm dostum, gel buraya. Ölmüyor lan. Oğlum ne oldu? Güç, güç ver bana ellerim. Ellerim cidden havada ateş ediyorum. Daha böyle bir insan göremezsiniz gençler. Her neyse hemen base'lerine girelim. Sen çık oradan, sen çık. Sen çık sen. Tamam, kendime geldim. Kendime geldim. Şu an Terminator gibi olup insanların hepsinin ağzından ağzına sıçabilirim. Ağzından neden? Ağzına girebilirim diyecektim ama. Oo, of nasıl vurdum lan?
Bak bak, o benim hakkımda. Çok büyük salaklık yaptım. Bir A V M deneyelim mi? Neyse işte. Ya da bir sonraki el deneriz. Bir sonraki el dedim, öldükten sonra deneriz. Ö, tabii ölürsek. Şimdi ölümsüzlük iksiri içeceğim. Geçmiş olsun, ölümsüzlük iksiri içtim. Bak. Oradaki mala şunu atayım da. Oğlum. Benim hiç matematikle alakam yok. Yemin ediyorum orada böyle. Öyle hadi. Öyle hadi yavrum. Öyle hadi. Uğraştırma babanı. Oradaki adam bizi görse var ya. Öyle artık. Hadi ya. Hadi ya. Uğraştırmayın beni. Ah. Kafa, kafamı şey. Kafamı sandalyelere vuruyorum artık ya. Bak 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 bak. Hoş geldin, bize neler getirdin bakayım. Aferin babana. Ay aferin oğluna. <laughs> Babana ne lan? Aferin babana. Oo, oo güzel insanlar. Ama tabancayı değiştirmek istiyorum ben. M dokuz nasıl? Oha, <laughs> öyle bir sekiyor ki ya. O zaman güzel vuruyordur diyeceğim de hiç güzel vurmuyormuş yani. Aksine öldük. L seksen beşte devam edelim gençler bak. Deagle'ımızı da alalım. Videonun başında söylediğimiz gibi, videonun başında derken ikinci yarıya başlamadan önce. Hadi birinci yarı güzel gitti, ikinci... Koyduk mu? <laughs> Koyduk tabi. Bakalım neler gelmiş. Şimdi seviye atlayacağım ya. Hemen envanterimize girdik ve böyle bir kasa çıktı. Ufar, ufar değil mi? Öyle. Hadi. Durma. Bir daha, bir daha geç. M dördü kaçırdık ya. Oğlum bu ne ya? Bir de M P üç mü ne? Onun alt eklentisi gelmişti arkadaşlar. Her neyse, bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Aşağıdan beni beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumda yazın, güzel olur. Teşekkür ederim. Görüşürüz.